Maymun çiçeği virüsü, insanlarda nadir görülen ancak ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen bir viral enfeksiyondur. İlk olarak bin dokuz yüz elli sekizde maymunlarda keşfedilmiş olsa da insanlarda ilk vakalar bin dokuz yüz yetmişlerde görülmüştür. Bu virüs, enfekte hayvanların ısırıkları veya cilt teması yoluyla bulaşabilir. Belirtileri genellikle ateş, baş ağrısı, kas ağrıları ve döküntülerdir. Enfeksiyonun yayılmasını önlemek için kişisel hijyen kurallarına dikkat etmek, enfekte bireylerle temastan kaçınmak ve hayvanlarla yakın temas kurmamak önemlidir. Ayrıca aşılar ve antiviraller virüse karşı koruma sağlamak için kullanılabilir. Sağlık otoriteleri virüsün yayılmasını kontrol altında tutmak amacıyla düzenli olarak bilgi paylaşımı yapmaktadır. Bu nedenle güncel bilgileri takip etmek ve gerektiğinde sağlık kuruluşlarına başvurmak bireylerin sağlığını korumada kritik bir rol oynamaktadır. Unutulmamalıdır ki bu virüsle ilgili bilinçli olmak hem bireysel hem de toplumsal sağlık açısından son derece önemlidir.